Merhaba, Rezonun mutfağına hoş geldiniz. Bugün ister kahvaltı ister hafif bir öğün için hazırlanan patatesli, biberli, domatesli, kaşarlı harika bir tarif yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle patateslerimizi soyuyoruz ve bunları halka halka doğruyoruz. Sonra üzerine su ekleyip yıkıyorum arkadaşlar. Kağıt havlu serdiğim, e, tahtanın üzerine patateslerimi tek tek dizeceğim. Böylelikle patateslerimiz kuru olacağı için çok daha lezzetli, kolay kızaracak. Evet, güzelce kuruttuktan sonra tavaya yağımızı alıyoruz. Şöyle iyice her yerine gelecek şekilde yaydım yağımı. E, patateslerimi tek tek tavaya diziyorum. Ve bu arada arkadaşlar mutfağım hala olmadığı için elektrik ocağında yapıyorum tariflerimi. O da biraz dağınık gösteriyor mutfağımı. Kusura bakmayınız. Şimdi domateslerimi soydum. Bir domatesim vardı. Onu soydum. Güzelce küçük küçük doğruyorum. Mümkün olduğunca küçük doğramanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biberi, bir adet yeşil biberim var. Ben sivri biber kullandım. Siz isterseniz Charleston ya da sevdiğiniz herhangi bir biberi kullanabilirsiniz. Onları da küçük küçük doğradıktan sonra aynı kaseye alıyorum arkadaşlar. Yarım kapya biberi dondurucuda sakladığım kapya biberlerim vardı böyle bütün bütün. Onun da yarısını yine doğruyorum. Aynı kaba alıyorum. Kenara alıyorum. Şimdi patateslerimi kontrol ediyorum. Kızarıp kızarmadıklarına bakacağım. Bir yüzü kızarınca çeviriyorum. Çevirdikten sonra da dört yumurtamı bir kapta kırıyorum ve karıştırıyorum. Mutfağım yılan hikayesine döndü arkadaşlar. Henüz, e, fırınım takıldı, bulaşık makinem takıldı ama ocak ve davlumbazım olmadığı için elektrik ocağı üzerinde tariflerimi yapıyorum. Yumurtamızı çırpıyoruz. Kasemizi alacağım. Ondan önce şöyle bir tuz serpiyorum sebzelerimin üzerine de. Yumurtamı da sebzelerimin üzerine aldım. Güzelce karıştırıyorum. Maydanozumu da ekliyorum bu arada. Ekledikten sonra karıştıracağım.
Ben kuru maydanoz kullandım. Eğer evinizde taze maydanozunuz varsa üç dört dal maydanoz kullanabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı kadar kurutulmuş maydanoz kullandım. Evet, gördüğünüz üzere karıştırıyorum. Ve şimdi, e, patateslerimizin üzerine bu karışımı yayacağım. Ve kapağını kapatıyorum. Elektrik ocağında yaptığım için arkadaşlar benim, e, pişmesi biraz uzun sürdü, e, yumurtalarımın. Bir altı yedi dakikada sürdü. Tuz ve baharatımı da serpiştirdikten sonra kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Bu arada kaşar peynirimi rendeledim. Ara ara kontrol ediyorum. Kenarlarını şöyle kazıyorum yapışmasın diye. Evet. Şimdi artık ters çevirebilirim. Ters çevirip tekrardan tavamı aldım. Üzerini kapatıyorum. Şimdi üç dört dakikada böyle pişiriyorum. Yine kontrol ediyorum ara ara altı ne durumda diye. Evet, şimdi tekrardan ters çevireceğim. Gördüğünüz üzere bu yüzü de pişti. Şimdi rendelemiş olduğum kaşarları güzelce üzerine serpiyorum. Birkaç dakikada kaşar peynirim eriyinceye kadar pişirdim. Artık hazır. Tavam, tabağıma aldım. Şimdi size yakından göstermek için ruletle kesiyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.